Evet sevgili izleyenlerimiz, yine Hilmi Şahin'le beraber yeni bir programda birlikteyiz. Yine kısa kısa bir şeylerden bahsetmeye çalışacağız. Önce hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyoruz. Evet Hilmi'ciğim.
Ee, yeni konularla tekrar birlikteyiz. Ee, ama geçtiğimiz hafta gündeme getirdiğimiz konulardan konu hiçbirinden bir dönüş olmadı.
Evet, onun altını çizmek lazım. Evet sevgili izleyenler. Geçtiğimiz hafta ve ondan önceki hafta e, gerek e, Dursun Gündoğdu'ya sorduğumuz sorular, gerek Akdeniz Üniversitesi'ne sorduğumuz sorulardan hiçbir yanıt maalesef gelmedi.
Gerekse Kemer'deki kaçaklarla ilgili de bir dönüş olmadı.
Evet, onunla da ilgili gelmedi. Yani ben isterdim ki bir cevap gelsin. Biz bu cevabı yayınlayalım. Sonuç itibariyle e, konuşulan iddialar vardı. Bu iddialara ilişkin, yani gerek Dursun Gündoğdu'nun işte e, iddia edilen Büyükşehir'e saldırma sebebi, Büyükşehir'in aleyhine yazma sebebi gösteren, aa işte Büyükşehir'e bu yüzden saldırıyor diye konuşulan o, o bir akrabasının üzerinden kiraladığı, Lara'da kiraladığı iddia edilen plajı geri alamaması, işte ki o plaj otuz kırk metrekare deniyor, onu üç dönüm kullanıyordu deniyor, onlar ayrı. Bu işlerden dolayı belediyeye üç milyon, işte iki milyon lira borçlu olduğu iddiaları vardı. Onlara cevap vermesini çok isterdik. Yine öte yandan e, Yörük Festivali sırasında e, suçladığı Fettah Tamince'de sponsor olarak e, suçlayan bir yazı kaleme almıştı Sayın Gündoğdu. Tabii biz Muhittin Böceği savunmak durumunda falan değiliz ancak yani bazı şeyleri de e, sormak zorundayız. E, Kendisinin Fettah Tamince ile olan fotoğrafını sormuştuk. Hani siz eleştiriyorsunuz Büyükşehir'i ama e, sizin de Fettah Tamince ile fotoğrafınız var demiştik. E, hani sonuç itibariyle Fettah Tamince eleştirilir tabii ki. Ben eleştiririm. Hiç fotoğrafım yok. Fettah Tamince ile yatabilmedim. Fettah Tamince'nin çayını içmedim. Fettah Tamince'nin yemeğini yemedim. Fettah Tamince beni tanımaz şahsen. Ben Fettah Tamince'yi tanımam. Konuşurum ama ben Fettah Tamince'nin yatına binmiş olsam, onunla fotoğraflarım olsa en son ben konuşurum.
Şöyle bir şey, zaten biz Fettah Tamince ile fotoğrafı olmasına bir şey demiyoruz. E, dörtlü, oradaki dörtlü beşli grubun içinde el pençe durmasını eleştiriyoruz biz zaten.
Yo, o doğru, şeyi de eleştiriyorum ben yani. Yani bir kişiye laf söylüyorsanız onunla böyle bir kare içinde bu şekilde görünmeyeceksiniz. Yani bir ismini vermeyeceğim. Bir devlet büyüğümüz var ya, sürekli nerede e, natameli bir adam varsa onunla fotoğrafı çıkan. İsmini burada zikretmek istemiyorum.
Evet.
Başımız belaya girmesin. Hani nerede yolsuz, usulsüz bir adam varsa onunla fotoğraf olan birisi var. Tanıdığım var benim. Yani e, abi olmasın resmin ya. Yani e, Ya da e- eleştiriyorsan bile bir şeyden eleştir. Yani de ki ya arkadaş e, sizin böyle böyle yaptığınız söyleniyor. Tamam ben de bu adamla, ben bu adamı tanıyorum bak. Mesela de ki ben Fettah Tamince'yi tanıyorum. E, Fettah Tamince ile e, ilgili e, gittik. Fettah Tamince ile şunu da yaptık, görüştük de, haber de yaptım, şunu da yaptım falan. Ancak de bağla, oraya yaz. Üstüne şey, sen yılların gazetecisin, duayen gazetecisin yani. Böyle bir şey yapmasını yadırgadım. En azından cevap vermemesini yadırgadım. Yani Hilmi ile bana değil. Hani bu cevaplar seninle bana değil. Biz kimiz ki? Ben, ben bir hiçim. Ben her zaman söylüyorum. Ben Allah'ın e, basit, hiçbir işe yaramayan, günahkar, zavallı bir kuluyum yani. Gerçekten öyleyim.
Estağfurullah.
Hani bana kimse hesap vermek zorunda değil.
Şimdi
Çünkü çocuklarım dahil, çocuklarım yetişkin, onlar bile bana hesap vermek zorunda değiller.
ama şöyle bir şey, siz, ben ya da Dursun Gündoğdu herhangi birisine basın aracılığıyla hesap sorup, hesap demeyelim de soru sorup cevabını bekliyorsanız, biz de Dursun Gündoğdu'yu, ben bir yan yana gelmiş oturmuş birisi değilim. Hiç de hakkında da herhangi bir bilgi ve yaşanmışlığım yok. Bir, herhangi bir şey de bilmiyorum.
Evet.
Sadece duyduklarım. Biz de kamuoyu adına Dursun, Dursun Gündoğdu'ya soruyoruz.
Tabii tabii kamu adına onu anlatıyorum. Kamu adına soruyorum.
Keşke bir arasaydı, aydınlatsaydı bizi, bilgilendirseydi biz de memnun kalırdık ama herhangi bir dönüş olmadı şimdiye kadar.
Ya. Yani işte yani atalarında sözü var tabii. Kimse kusura bakmasın. Sükut ikrardan gelir diye bir de atasözü var. Yani kabul, susarak kabul etmiş olursun.
Zaten zaten şu anda bizim artık dün itibariyle özellikle herhangi bir şey, yani belirli Antalya kamuoyunda belirli gazetecilerle ilgili herhangi bir şey deme şansımız kalmadı.
Evet.
Twitter'da bir Deli Muhbir adında paylaşım yapan bir şeyin hesabın Antalya'daki kod isim kullanmış ama gazetecilerle ilgili önemli iddiaları var.
Evet.
Önümüzdeki günlerde çok daha farklı iddiaları olacağını söylüyor. Biz de merakla bekliyoruz. Özellikle bir gazeteci hakkında ortaya attığı, yani Antalya'da önemli birisi, ya önemli birisi değil de yani eski gazetecilerden önemli birisi e, hakkında söylediği, yazdığı iddialar yenilir yutulur cinsten değil. E, İğrenç bir olay. Öyle bir şey olduysa da e, yani kaset konusu.
Kaset konusu mu? Var, o doğru, o doğru. O doğru deniyor.
Kaset konusu.
Şimdi şeyi söyleyeceğim. Ee, söylemeye çalışıyorum. Tabii ben olaya kişisel bazda bakmıyorum. Yani işte şu gazeteciyi açık açık yazmış, şunu kodlamış diye falan yazmıyorum. Ee, zannediyorum ee, Bu bir süreç olacak gibi geliyor ben, hani benim görüşüm. E, dün sevgili Hilmi vasıtasıyla haberim oldu. Abi böyle böyle bir adres var diye yazdı bana, gördün mü diye.
Ya beni de aradı birileri. Dediler ki böyle bir şey var, haberin var mı?
Evet.
Dedim haberim yok. Hatta çalışıyordum.
Evet.
Ee, ya bir bak falan dediler. Ya acelem dedim. Ya bir bak dediler. Baktım, şok oldum. İsim, isimlerle ilgili de özellikle biz bazı isimleri zaten geçmişte belirli e, zikretmiştik.
Evet. Çok zikrettik belli.
E, hatta bizim zikrettiğimiz olaylardan daha derin e, olayların olduğu gözüküyor.
Şimdi tabii Hilmi söyleyince baktığımda en e, dün için söylüyorum. İlk tweet'in yirmi dört saat kadar önce atıldığını gördüm.
Yeni açılmış zaten hesap.
Daha sonra on bir saat önce aç, atıl, en son tweetlerde on bir saat önce atılmıştı ben açtığım zaman. Böyle olaylarda ben açıkçası şunu söyleyeyim, e, süreci görmek lazım. Yani ben süreci görme taraftarıyım. Sonuç itibariyle bunları yazan bir Robin Hood mu?
Evet.
Yoksa birine hizmet mi ediyor ya da kendine mi hizmet ediyor? Bunu görmek lazım.
Ben burada özellikle Hakan abi şeyi değinmek istiyorum.
Evet.
Mesela böyle bir olay patladı. E, hatta biz bir arkadaşla biraz önce e, tweetine girdik şahsın kimleri takibe almış diye. Mesela ben yokum, sen de yoksun takibe aldığı.
Biz takip edecek adam değiliz zaten.
E, ya demek ki bizi takibe gerek görmemiş ama Antalya'daki tüm gazetecileri e, takibe almış.
Evet.
E, şimdi herkesin haberi oldu. E, şu ortaya çıkıyor. Böyle bir olay var. Antalya'da Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nin kurucuları, eski başkanları, işte yönetiminde olan birçok kişilere önemli iddiaları ortaya atıyor bu şahıs. Ve Antalya Gazeteciler Cemiyet Başkanı İdris Taş çıkıp gece de olsa, gece birde haber olsa da birde bile çıkıp tek kelime etmiyor. Bu çok önemli bir konu aslında. Ee, şunu gösteriyor bence Antalya'daki gazetecilerin ne kadar sahipsiz olduğunu, başına buyruk bir şekilde bırakıldığını, belirli koltukta oturan insanların artık kendi çıkar menfaatine düştüğünün göstergesi bana göre. Ben öyle değerlendiriyorum.
Şimdi, şimdi e, ben e, bilmiyorum kimi takip ettin ama şunu düşünüyorum. Bu Anta ne delisiydi? Muh, Deli Muhbir.
Deli Muhbir.
Deli Muhbir aslında takip ettiklerinden birisi bence. Kaç kişiyi takip ediyor, kaç kişi takip ediyor bilmiyorum. Ama takip ettiklerinden, tamam işte bak, onlardan, onlardan birisi Deli Muhbir.
Tüm gazetecileri takip almış. Önemli siyasetçileri takip almış. Evet.
Tamam mı? Onu söyleyeyim bir. Bu kim? Daha olay çok yeni. Şerefimle temin ederim, hiçbir fikrim yok. Ancak, ancak yazdıklarının e, gördüğüm dünkü tweetleri itibariyle yazdıklarında hiçbir yanlış yok. Benim bazı konular bilgim dahilinde, bazı konular benim duyduğum konular.
Bir de elden ele dolaşan bir video varmış herkese. Ben görmedim daha ama.
Ya onu geçtim mesela, bir gazeteci için sürekli yerel medyadan başka yerden çalarak köşe yazısı. Bizatihi şahidiyim. Hani o gazeteciyi tanıyorum. O gazetede çalışıyordum o dönem.
Anlatabiliyor muyum? Kelime kelime başka bir şehirde başka bir yerel gazetecinin köşe yazısını çaldığını
Basın İlan Kurumu da herhangi bir şey yapmadı herhalde.
yapmadı. Evet. Bak, çaldığını müşahede ettik, gördük. Yazılar yan yana kondu, birebir aynı. Başka bir adamın yazısını tamamen almış, intihal etmiş. Basın İlan Kurumu da evet bir şey yapmadı. Mesela o konu ben bilgi, hani o gazetede çalıştığım için biliyorum.
Evet.
Hatta o arkadaşla da bir tartışmamız oldu o dönem patronun yanında. Dedim ki e, her ne kadar sen başkasının yazılarını kullanarak bir ahlaksızlık yapıyor olsan da konumuz şu anda bu değil dedim. Başka bir şey konuşuyoruz dedim.
Peki bu şahsın zaten ismi e, belirli gazetecilerin köşe yazılar, yazılarına düştü.
Boş ver, boş ver.
İsim vermemizde yani tanıyoruz.
Gerek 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 de yok.
Gerek yok.
Gerek de yok. Hani söylemeye o kendini biliyor zaten. Basın İlan Kurumu da biliyor.
Evet.
Herkes biliyor ama herkes bilmemiş, görmemiş, duymamış gibi yapıyor. E, sonuç itibariyle e, yazdıklarında, yani bilgim dahilinde olan şeylerde yanlış bir şey yazmadığını düşünüyorum adamın. Yani ama şunu merak ediyorum. Ee, Büyükşehir Basın İş, Basın Daire Başkanı için ne diyecek? Çünkü kodlamış yazmış. Kepez için ne diyecek? Şey için demiş, Konyaaltı için demiş zaten. E, hayvan terbiyecisi oldu demiş falan yazmış. Mesela e, Kepez ve Büyükşehir için ne diyeceğini ben çok merak ediyorum açıkçası yani. Danışmanlar için neler söyleyeceğini. Ondan sonra Dursun Gündoğdu ile ilgili ne diyeceğini merak ediyorum. Orada bir sak bağlantısı var. Detayına girmek istemiyorum şimdi. Hani girmek istemiyorum dedim. Tweet atan, atan başkası
Evet.
ki sen geçen hafta söyledin zaten. Faturan var mı Adopen'den diye söyledin de. Yani e, gördüğüm kadarıyla
Bu arada, bu arada eski Cemiyet Başkanı Mevlüt Yeni'yi kodlamış.
evet.
Muhtemelen odur, başka değilse M Y olduğuna göre.
Evet. Yani bu şeyle ilgili açık açık yazmış canım, araziyle ilgili.
İleri staj.
Seçimden önce söz verdiği araziyle ilgili açık açık yazmış. Milli Emlak'ın böyle bir şey olmadığını yazmış. Şimdi e, çoğu aslında bizim de duyduğumuz, bir kısmı şahit olduğumuz, hepsi değil de bir kısmı da şahit olduğumuz olaylar. Bu arkadaş e, malumu ilan etmiş, kod adıyla ilan etmiş. Ama şunu da söyleyeyim, biz yalnız burada yıllardır direkt isim vererek de yapıyoruz herkesle ilgili programı.
Ben herkesi ben herkese isim verdiğim için her gün adliyeye gidiyorum zaten, emniyete gidiyorum, ifade veriyorum.
Onun için çok düşmanımız var.
Birçoğu dava açıyor zaten onunla ilgili. Yani bizim gizleyecek herhangi bir şeyimiz yok.
Ama şu var yani, e, iddialara cevap verilmesi lazım. Yani şu var, bu adam kim bilmiyorum. Ama yarın benim hakkımda, senin hakkında da bir iddia yazabilir.
Varsa yazsın, yani sıkıntı yok.
Hayır, yazabilir, olabilir. Ama bir iddia yazdığı takdirde bizim de çıkıp bir cevap vermemiz gerekir yani. Evet, bu doğrudur, doğrudur. Şu şu sebepten olmuştur ya da yanlıştır ama susmak bir cevap değil.
Evet.
En Antalya enteresan sıcak günlere hazırlanıyor diye düşünüyorum. Ne getirir ne götürür bilmiyorum. Bunu yazan arkadaşın salihane niyetle yazdığını falan da düşünmüyorum şu anda. Niye düşünmüyorum? Görmem lazım bir. Yani ne yazacak, neler gelecek, ne kadarı doğru. Acaba yirmi tane doğrunun içine beş tane iftira sokar mı? Şimdi bunları bilmiyoruz.
Şimdi ben şu şekilde evet.
Özür dilerim, bitireyim. Bu yirmi doğrunun içine beş iftira sokar mı bilmiyoruz. Artı bundan bir menfaat sağlamak istiyor mu bilmiyoruz. Ya da birisi manipüle ediyor, birisinin adına mı yapıyor? Bunları bilmiyoruz. Daha çok taze bir hesap. Ee, ama şunu da söyleyeyim. Bir süre sonra mutlaka deşifre olacaktır. Kesinlikle bir şekilde deşifre olacaktır. Evet.
Şimdi hesap, hesabın paylaştığı şahıslara baktım. Mesela sağcı, solcu veya işte ocu bucu olarak değil de her kesimden gazetecileri yazmış. Mesela AK Parti'ye yakın olanları, C H P'ye yakın olanları, her ikisine de yakın olanları, e, hepsini ayrı ayrı yazmış.
Evet.
Onun için birazcık kestirmek zor olmuş şu anda kim olduğunu.
İşte beklemek lazım. Beklemek lazım. Hemen e, son konu Kemer'e geçelim.
Evet.
E, Hilmi de bugün biraz uykusuz, ben de uykusuzum açıkçası. Sarhoş gibiyim, uyuyamadım gece. Havalar da ısındı herhalde biraz ondan. İnanın üç saatlik uykuyla duruyorum. E, evet Hilmi'cim, e, Kemer'le ilgili, Çıralı'yla ilgili yeni gelişmeler var mı?
Kemer Çıralı ile ilgili yeni gelişmeler var. E, fakat geçtiğimiz haftalarda gündeme getirdiğimiz yüz yüz elliye yakın ruhsatın e, sadece kimlik fotokopisiyle e, orman ve sit alanına, biliyorsunuz e, Çıralı, e, Kemer Çıralı, karette karettaların yaşadığı bölge. E, o bölgede e, akşam saat sekizden akşam dokuz sabah sekiz arası sahile inmek bile yasak olduğu, güvenlik görevlilerinin beklediği, hatta e, güvenlik şeridini ihlal edenlere yüz dokuz bin lira ceza yazıldığı, yazılan bir yerde ne acıdır ki göz göre göre e, orman arazilerine ve sit alanlarına hala e, konteynerler konup e, işgal ediliyor.
Evet. Evet.
E, yetkililer de bunu seyrediyor, hiçbir şekilde bir şey demiyor. Geçtiğimiz haftalarda gündeme getirdiğimiz yüz yüze eski iki bin on yedi iki bin on sekiz tarihlerinde e, mesela ruhsatın üzerinde Mustafa Gül yazıyor, ruhsatı veren, ama imza Mustafa Gül'e ait değil. İddiamız bizim buydu. E, ve her ruhsata elli bin lira karşılığı ruhsat dağıtıldı.
Peki bununla ilgili işlem başlatılmış mı? Siz bu iddiada bulundun ya. Yani diyorsun ki bu, bu ruhsatlarda imza açılan isim Mustafa Gül ama Mustafa Gül'ün imzası değil diyorsun.
Herhangi bir işlem
Bununla ilgili yasal bir süreç başladı.
biz şimdi gündeme getiriyoruz. Şahıslar zaten cevap vermiyor. Sessiz kalarak olayı kapatmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz artık eskiden gazetecilerin gündeme getirdiği olaylar direkt savcı ihbar olarak kabul eder, dava açılırdı. Ama ne hikmetse son yıllarda hani iddia olarak gündeme getir, istersen git şikayet et, fazla bir şey gelmiyor. Çünkü geç, hatta, hatta geçmişte Kemer'de festivalde sanatçılara kesilen milyonlarca liranın şeyini ben ihbar etmiştim CİMER aracılığıyla.
Hatta senin hakkında dava açılıyor.
E, müfettiş geldi, gittim ifade verdim, anlattım, doğru dedi, hepsi dedi doğru, evet dedi işte falan. Ama sonra ne oldu? Kapattılar gittiler. E, belediyeyi milyonlarca lira zarara uğrattılar.
Evet.
E, onu da tantuni faturalarıyla, restoran faturalarıyla kapatmaya çalıştılar. Bu herkes biliyor Kemer'de. Şu anda yine Çıralı'da e, Rus e, kaçak yapıların devam ettiği, eskiden iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında e, ruhsatlar verildiği, orman ve sit alanına bu belediyenin ruhsat verme yetkisinin olmadığı bir yere yasal olmayan ruhsatların verildiği, orman ve sit alanlarının e, talan edildiği, e, işgal edildiği ama yetkililerin başta şu anda Kemer Belediyesi'nin, e, orman işletmenin, e, ondan sonra e, kolluk kuvvetleri gidip tutanak tutuyormuş. Jandarma gidip tutanak tutuyor ama jandarmanın görevi orada bitiyor zaten.
Evet.
Tutanak tutuyor. Ondan sonra kim ne yapacak?
Yargı, yargı.
Orman işlemi yapacak. E, yargıya kalıyor ama maalesef e, herhangi bir işlem yapılmadan devam ediyor.
Yargıya kalıyor.
Bununla ilgili geçmişte meclis üyelerinin, şu anda da bir ilçe başkanının, yine bir meclis üyesinin sürekli Kemer'e, şeye, e, Çıralı'ya gidip gelip bu işlere aracılık ettiği söyleniyor. E, biz Çıralı'yı takip etmeye devam edeceğiz önümüzdeki günlerde de.
Teşekkür ederim. Bu arada tabii Akdeniz Üniversitesi ile ilgili de söyleyelim. Onlar da hiçbir şeye cevap vermiyor ama şunu söyleyeyim.
Evet.
Artık Akdeniz Üniversitesi rektörü ve yönetimi için yolun sonunun gözüktüğünü düşünüyorum ben. Artık e, game over vakti geldi diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok yakında el atacağını düşünüyorum bu işe. Metin Külünk'ün çok enteresan tweetleri var. Onlara girmeyeceğim. Çok merak eden Metin Külünk'ün Akdeniz Üniversitesi ile ilgili attığı tweetlere baksın. Metin Külünk'ün tweetleri var bu manada. Bu tweetlere baksınlar. Ee, Metin Külünk tweet atıyorsa
Evet.
artık e, gelmekte olanın geldiği ve çok yakında olduğu görünüyor demektir. Ee, Akdeniz Üniversitesi'nde lütfen yanlış anlamasın, Sayın Özlenen Özkan ve ekibi maalesef sınıfta kaldı. Verdikleri e, hizmet açısından üniversiteye, Türk bilimine verdikleri hizmet açısından bence sınıfta kaldılar. Ee, yakında adadan Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkaracağı bir kararnameyle adadan ayrılacaklarını düşünüyorum.
Şimdi benim e, bir konu daha eklemek istiyorum ben.
Evet.
E, biliyorsunuz e, Alanya ile ilgili, e, Alanya İYİ Parti ile ilgili özellikle ben geçtiğimiz haftalarda sürekli haber yaptım. E, tabii e, Alanya İYİ Parti İlçe Başkanı Alper Arkan beni birkaç sefer aradı. E, yani konuyla ilgili bilgilendirmek istediğini, e, bir oturup bir çay içelim, e, seni yanlış bilgilendiriyorlar manasında e, talepte bulundu, görüşme talebinde bulundu. Bir gazeteci arkadaşımız e, ısrarıyla, geçtiğimiz cuma günü benim Alanya Adliyesi'nde bir duruşmam vardı, onun için oradaydım.
Çarşıda oturduk, bir çay içtik, yemek yedik. E, belirli konuları konuştuk. Hani bunda e, tabii bir siyasetçi hakkında bir şeyler yazıyorsan e, onu da gidip dinlemek zorundasın.
Hayır canım, tek siyasetçi değil.
Tabii.
Ne diyoruz biz, Dursun Gündoğdu konusu, üniversite konusu, kim hakkında konuşuyorsak buyursun gelsin.
Evet. Evet. Evet.
Başımızın üstünde yeri var. Yanlışsa, iftiraysa, iddialar doğru değilse açıklasın.
Evet.
Herkes için bu hak var.
Şimdi ben e, Alper Arkan'a buradan e, teşekkür ediyorum. Niye? E, çünkü ben e, gerçekten ciddi bir şekilde, sert bir şekilde haberler yaptım hakkında ve beni e, çok nazik ve kibar bir şekilde karşıladı. Oturduk. Ya dedi, biz seni severiz, sayarız. E, fakat dedi senin yanlış bilgilendirildiğini düşünüyorum.
Evet.
E, aklına takılan ne varsa sor dedi. Biz de sorduk belirli şeyleri. Alanya ile ilgili, Antalya ile ilgili, Türkiye geneliyle ilgili bazı şeyleri sorduk. E, çoğunda ikna oldum başkanın açıklamalarında, e, yaptığı açıklamalardan dolayı. İç, e, ya içeriğine girmek istemiyorum ama ben e, başkanın gayet iyi niyetli e, çalışmalar içinde olduğunu şahsen gördüm.
İkna olmadığın yerlerde var yani. Girin.
E, onu da onu da buradan e, açıklamak istiyorum.
Bunu da söylemiş olalım. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet e, sevgili izleyenler, bu haftada aşağı yukarı bunları konuştuk. E, önümüzdeki hafta Allah izin verirse inşallah başka önemli konular olursa konuşuruz. Bizi izleme nezaketi, bizi dinleme nezaketi gösterdiğiniz için şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu, bu programda, önceki programda, daha önceki programda haklarında iddiaları dile getirdiğimiz kim varsa hepsi gelip cevap hakkını kullanabilir. E, kendinize iyi bakın, saygılar, sevgiler sunuyor diyor. Sözü Hilmi'ye bırakıyorum.
Şimdi geçtiğimiz haftalarda ben bunu da son olarak eklemek istiyorum. Aksu T V'de gündeme getirmiştik. Ee, ne Yörüktü abimizin ismi? Yusuf Yörüktü. Ee, e, Aksu'daki hazine arazileriyle ilgili vurgunları gündeme getirmiştik. Ve bununla ilgili de ben
Yasaklı madde hekimiyle ilgili.
hazine arazilerine çök, çökenlerle ilgili.
Evet.
Hatta bir e, mülki amirimizin e, geçirmiş olduğu evrim devresi falan e, belirli şeyleri gördük.
Evet.
E, ve arkasında bazı üst düzey yöneticilerin olduğu ve önümüz, bugün de onunla buluşacağız zaten. Ayrıntıları önümüzdeki hafta inşallah gündeme getiririz. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla.